Değerliler, dünya planeti için son özel çalışma yapılıyor. Bu önemlidir. Dünya planeti için en son ve özel olan bir çalışma yapılıyor. Burada vakit tam dediğimiz an herkesin kendini dinleyeceği bir dürüme geçilecek. Herkesin kendini dinlemesi ne anlama gelir? Kendini hak ederek hak olarak dinlemesi anlamına gelir. Herkes kendi yüreğini okuyup, oku, okutup düzeni kodlayacak. Ama ortak kapıların tümünden geçecek. Ve son söz olarak ölü planete kök kapı açacak. Bunu yapabilir insan. Ve bu kök kapının açılışı sonunda diriliğin artması mutluluk kodlayacak. Hepimiz dünya insanına göz verdik. Özün sözünü söyleyebileceği güç verdik. Yoğun ışık verdik ki kendini açıkça dinlesin diye. Dipdiri bir dünya kurulacak. Dipdiri bir yaşam kodlanacak ve dünyanın örtüleri açılacak. Önce bu dünyayı korumamız şarttır. Bu dünyanın korunabilmesi için kardeşlerimizi göreve almalıydık. Heyetler halinde planeti izledik. Herkes kendini anlayacak, yolu kodlayacak diye bekledik. Düzeni kurduk. Çantamızı açtık ki herkes kodlama yapıyor. <coughs> Dünyanın sonu bekleniyordu. Dünyanın yoğunluğu arttı ve o son denilenin sonsuzluğu kodlayış olduğu öğretildi insanlığa. Heyetler halinde <coughs> bire hizmet edilecek burada. Ve hepimizin gerçeği imparatorluğun ilmiyle kodlanış olacak. Dünyamızı koruyacak gücümüz var canlar. Bunu iyi anlayın. Bu dünya mutlu bir dünya olsun diye çabalıyoruz. İnsanlığın kendini anlayacağı güç devreye girecek. Hepimiz iyi bilelim ki ana sahada insan var ve tüm insanlık var. Bu çorba Allah çorbasıdır ki biz bu çorbaya Kenan ilmini koyduk. Kenan ilmi derken de kelam olan, halik olan ve hakkın kapısını bulanların tanıklığında yapılan bir çalışmayı devreye aldık. Kenan ilmi kalemi kelamla dilleyenlere kürzi siyahlığı kodladı. Ve bunun sonucu bütüne hizmetçilik arttı.
Hayrı hakkı dilledik biz. Hasatı kodladık. Yine dünyaları kurduk. Yine doğanın gücü kodladık ama bu yaşamda farklı bir olay var. Hepimizin geçişinin yapılışı. Dünyada bir kıyamet beklentisi var ya, herkes ben geçerim, herkes kalır diyordu. Bu yanlıştı. Ben yoksam kimse yok diyordu insan. Yanlıştı bu. Ölüler diyarı burası, ölen öldü, kalan kaldı denen bir dirilik de vardı. Herkes ölür ama kalan sağlar hepimizin değil, birimizin olur. Yok canlarım, yok. Dünya bir tekse herkes tekliktir. Ölen de ölür, kalan da kalır ama özün sözünü söyler. Şimdiye kadar benim başka bir ben olmadığım dirilikte, bende olmayanın bedeni olmaz diyenlerin yıldızların sahasına inmelerine iznimiz olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Hata yapanlar har yükseltecekler ve hat, hattı aşıp kelam olup kendilerini kontrol edecekler. Bu şekilde kendi yoğunluklarını artıracaklar ve dinlerini kontrol altında tutacaklar. Önemlidir bunlar. Ben varım, bitki, hayvan ve her şey var diyorum ben. Ve herkes ben olup diyor bunu. Ben varım ve her şey var. Öncelikle bunu bilin. Kimi kelamdır, kimi haliktir, kimi haktır, kimi tahtında teknik koddur. Ama hepsi bir tektir.